Güzel bir çorba tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de çorbamızı yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar bir çay bardağı yeşil mercimek, bir tane büyük boy soğanımız var. Size buradan efsane bir tarif çıkacak. Soğanımızı ince doğrayacağız. Şöyle mercimeği kenara alalım. Soğanımızı doğradık, hazırladık. Şimdi mercimeğimizi yıkayacağız. Size buradan efsane bir tarif çıkartacağım. Mercimeği ocağa vuruyoruz. İyice yıkadık. Önce mercimeğimizin suyunu vereceğiz. Bir çay bardağı mercimeğe suyu şaşırmamak için 2 çay bardağı su veriyoruz. Ondan sonra çorbanın kendisi için 6 su bardağı su daha vereceğiz. 6. su bardağı suyumuzu da verdik. Ocağın altını yakıyoruz. Önce bir kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra altını kısacağız. Kaynadıktan sonra 15 dakika kısık ateşte mercimeğimiz içinde bir pişecek. Kapağı da kapatalım şöyle. Daha çabuk pişsin. Kapağı bir açalım. Yemeğimiz kaynadı. Tekrar kapatıyoruz. Altını kısıyoruz. 15 dakika bekleyeceğiz. Tam 15 dakika geçti. Şöyle bir kontrol edelim. Kenarlardan çatlamaya başladı. Daha fazla bunu kaynatmayacağız. Hemen bunun malzemesini yapmaya geçiyoruz. Kapağı tekrar kapatalım. Yeşil mercimekleri kaynarken hemen tavamızın dibine yarım fincan sıvı yağ alıyoruz. Yağ tercihi tamamen sizin. Doğradığımız soğanları alıyoruz. Soğanları kavurma işlemine başladık. Soğanlar kavrulurken ununu hazırlayacağız. Hemen kabımızın içine 2 yemek kaşığı un alıyoruz. Unun yarısını da döktük. 1 su bardağı soğuk su boşaltıyoruz. İyice bir çırpıyoruz. Pürüz kalmayacak.
Arkadaşlar içinde hiç topak kalmayacak. İyice çırpacağız. Unumuzu çırptık. Ocağın başına geçiyoruz. Soğanların yanına. Çorbamızın kapağını açalım. Soğanlar kenarda yanıyor. Soğanlar tam yanacak. Siyah siyah olacak. Hafiften karamelize lezzetini bulabileceğiz. Karıştırdığımız unu yavaş yavaş dökerek ne yapacağız? Çorbamıza yedireceğiz. Şöyle iyice bir karıştıralım. İçinde toplanma, topaklanma olmasın. Kaynayınca altını kısacağız. Soğan daha çabuk kavrulsun diye hemen ne yaptık? Bir kapak kapattık. Çorbamız da kaynamaya başladı. Altını kısacağız. Arkadaşlar bu un çorbası olduğundan dolayı biraz yoğun olacak. Özelliği o. Çorbamız kısık ateşte olacak. Soğanlarımız son gazda olacak. İkisini birbirine buluşturacağız birazdan. Buhar bizi yanıltmasın. İçinde su var gibi görünebilir. Kapağı bir açalım. Soğanımız yanmak üzere. Artık kapak kapatmayacağız. Kapak kapatırsak soğanı göremeyiz. Tamamen yakarız. Sonra sorun yaşarız. Şöyle bir gösterelim. Soğanlar yandı, rengini kaybetti. Ara ara içinde yanıklar var. İçine bir tatlı kaşığı domates salçası attık. Domates salçasını da bir yakacağız içinde. Domates salçasını da iyice yaktık. İçine hemen 2 çay kaşığı pul biber atıyoruz. Biraz acı olacak çorba. Pul biberi de şöyle sıcağıyla bir yaktık. Hemen tencerelerin yerini değiştirip buluşturacağız. Tavamızın dibinde lezzetini, yağını bırakmayacağız. Ne kadar soğan yanığı varsa hepsini alacağız içine. Asıl lezzet burada.
Çorbamızı iyice bir karıştıralım. Bütün malzemeler birbirine bir işlesin. Rengini bir değiştirsin. Rengi görüyor musunuz? Efsane bir renk çıktı ortaya. Bunun tek eksiği tuzu. Tuzunu atıyoruz yeteri kadar, bir çay kaşığı. Tabi tuz tercihi sizin. Ne kadar tuzlu seviyorsanız o kadar atarsınız. Altını kısıyorum. Fazla değil. Kısık ateşte ortalama 2 dakika. 2 dakika daha kaynatacağız. Arkadaşlar lezzetine ben baktım. Soğanın yanık kokusu içinden geliyor. Eğer isterseniz içine karabiber de katabilirsiniz. Altını kapatıyoruz. Bunu 2 dakika bir dinlendireceğim. Dinlendirdikçe koyulaşır. Fazla dinlendirmeyeceğiz. Yine de söylüyorum. Lezzetin önüne geçecek hiçbir şey atmayın. Yani soğan kokusunun önüne geçecek fazla baharat kullanmayın. Sunuma geçiyoruz. Çorbayı hemen şöyle bir sunalım. Kepçeyi şöyle bir kere değdiriyoruz tabanını. Bir daha damlama yapmaz. Arkadaşlar çorbamız bu. İki malzemeden size çok güzel bir çorba çıkarttım. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Kesinlikle mahcup düşmezsiniz. Bu çorbada en çok dikkat etmeniz gereken şey soğanı iyi yakmanız. Soğan ne kadar iyi yakarsanız lezzet o kadar güzel olur. İnşallah öğretici video olmuştur. Şöyle bir çevirelim. Arkadaşlar kolay kolay benden size kötü tarif çıkmaz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.